Yepyeni dersimizden merhabalar dostlar. 81. video dersimizde cümle analizlerimizdeyiz. Bakalım cümleleri nasıl çeviriyoruz. Evleri ne büyük ne de küçük. Ne ne de anlamını bize verecek olan ifademiz neither nor ifadesiydi eğer hatırlarsak. Bununla birlikte cümlemizi kuruyoruz arkadaşlar. Evet, their house is neither big nor small. Burada neither nor da diyebiliriz. Aynısını either veya either şeklinde de telaffuz edebiliriz. İki tane telaffuzu var bunun. Ne Patrick ne de Steve abur cuburdan hoşlanmaz diyor bakın. Neither Patrick nor Steve. Yani ne Patrick ne Steve demiş olduk burada. Likes junk food. Evet, burada olumsuz tekrar yapmamıza gerek yok. Ya maviyi ya da kırmızıyı alacağım. Karar veremiyorum. Evet, I'm going to buy either the blue one or the red one. Either or, ya ya da anlamını bize verdi arkadaşlar burada. I can't decide ifadesi de karar veremiyorum anlamında. Ya gelmedi ya da gelmek istemedi. Yine ya ya da anlamında bir ifade. Either or'la kuracağız cümleyi. Either she couldn't come, yani ya gelemedi, or she did not want to, ya da istemedi. Hem kız kardeşi hem de erkek kardeşi orada olacak. Evet, hem hem de anlamını verecek. Bunu neyle veriyoruz? Both ve and ifadeleriyle. Both his sister, hem kız kardeşi, and his brother, hem de erkek kardeşi, will be there. Orada olacak. Bu iş için iyi derecede İtalyanca ve İspanyolca bilgisine ihtiyacınız olacak. Evet, bu iş için ifadesini öncelikle başta söyleyebiliriz veya sonda da kullanabiliriz bunu. Başta kullandık. For this job ihtiyacınız olacak dedik. O kısmı söylüyoruz. You will need a good knowledge. Evet, iyi bir bilgiye ihtiyacınız olacak. Ne bilgisi? Both Italian and Spanish. Yani hem İtalyanca hem de İspanyolca. Sadece metni yazmakla kalmadı, resimleri de seçti. Evet, bu sefer de sadece şöyle olmadı, aynı zamanda böyle oldu anlamını verecek olan not only but also ifadesiyle cümlemizi kuracağız. She not only wrote the text, sadece metni yazmadı, but also selected the pictures. Aynı zamanda resimleri de seçti dedik. Sadece kitabı okumakla kalmadı, aynı zamanda okuduklarını da hatırladı. Yine aynı kalıpta cümlemizi kuracağız. He not only read the book, but also remembered what he had read. Bakın burada remember bir kere daha he kullanmama gerek yok. Çünkü subject'in ne olduğu zaten cümlenin başında belliydi. Aynı subject'le burada devam ettiğim için bir kere daha he dememe burada gerek yok. Gitmekle kalmak arasında kararsız görünüyordu dedik bakın.
Görünmek anlamında seem ifadesini kullandık. He seemed dedik bakın. He seemed görünüyordu. Nasıl? Undecided, kararsız görünüyordu. Whether to go or stay bakın. Yani gitmek ve gideyim mi gitmeyeyim mi, yani bu anlamı verecek şekilde o ip ip mi o anlamda whether or ifadesini kullandık arkadaşlar. İstese de istemese de gidiyorum bu sefer de bu. I am going whether she likes it or not. Evet, istese de istemese de gidiyorum anlamını verdik. Evet değerli dostlar, bu dersimizin de burada sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.